Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış aylarının vazgeçilmezi karnabahar yemeğini yapacağız. Şimdi malzemelere geçelim. Bir orta boy karnabahar, yüz gram kıyma, bir adet orta boy soğan ve havuç, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz, bir miktar karabiber, pul biber, bir çay kaşığı şeker. Şimdi ise on beş dakika kadar sirkeli suda bekletip küçük parçalar haline getirdiğimiz karnabaharlarımızı kaynamakta olan suyumuza koyup haşlamaya bırakıyoruz. Haşlamış olduğumuz karnabaharımızı pişirme aşamasına geçelim. Önce tenceremize yağımızı koyuyoruz. Sonra soğanımızı koyuyoruz. E, havucumuz sert bir sebze olduğu için onu da soğanla beraber ilave edelim. Onları biraz soteleyelim. Havuç ve soğanlarımız biraz sotelendi. Kıymamızı koyuyoruz. Evet, kıymamız suyunu saldı ve şimdi salçamızı koyalım. Sarımsağımızı koyalım. Salçamızı iyice yedirdikten sonra sıcak suyumuzu ilave edelim. Şimdi karnabaharımızı koyalım. Yavaşça karıştıralım. Şekerini, tuz, karabiber, pul biberini koyarak üzerlerine doğru hizasını taşmayacak şekilde sıcak suyumuzu ilave edelim. Arkadaşlar, daha önce haşladığımız için karnabaharımızı kısık ateşte on beş dakika pişirmemiz yeterli olacak. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. Tarifimiz bu şekildeydi. Denediğinizde siz de ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Videomu beğenip abone olup beni desteklerseniz çok memnun olurum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.